Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Aşçımız Abdullah Usta her zaman gerçekten böyle değişik fikirlerle güzel yemekler bizlere sunuyor. Bugün Arnavut ciğerini biliyoruz, klasik bir genelde dana ciğerden oluyor.
Evet, dana ciğerinden, evet. Biz bugün bir değişik yaptık.
Ama bugün ne yapacağız? Tavuk ciğerinden Arnavut ciğeri yapacağız. Haşhaşlı börek yapacağız ve konuğumuz değerli Reşat Bey de bizlere İskender kebap yapacak. Onu ilerleyen dakikalarda zaten yine sizlere göstereceğiz. Tavuk ciğeri yapacağız ama bugün farklı bir yöntemle yapıyoruz sevgili izleyenlerimiz. Ne yapacağız? Tavuk ciğerinden yapacağız. Arnavut ciğeri için malzeme listemiz 1 kilogram tavuk ciğeri, 1 kilogram patates, 2 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet kuru soğan, 5 adet biber, 2 adet kırmızı biber. Bugün yine farklı bir sunumla, farklı bir tarzda aslında mı diyeyim usta?
Evet.
Değişik bir lezzetle karşımıza çıktın diyorum ben artık. Tavuk ciğerinden yapacağız. Çok merak ediyorum nasıl olacak.
Evet, ilk önce bir ızgaramızın altını yakıyoruz. Her zamanki gibi vazgeçemediğimiz ızgaramız.
Evet.
Hakikaten çok kullanışlı. Yani dileyen herkes de kullanabilir. Onun için şimdi Arnavut ciğeri özellikle dana ciğerinden yapılır. Ama dana ciğeri tavuk ciğerinden, yani ben yaptığım zaman inan ki çok büyük bir fark göremeyeceksiniz. Hem de dana ciğeri bugün ortalama 22-23 milyon bir fiyatı var. Ama tavuk ciğerinin 3 milyon, bilemedin 4 milyon bir fiyatı var. Evde yaparsanız hakikaten tadı da çok güzel, lezzeti de çok güzel oluyor. Ve dana ciğerinden de hiçbir farkı kalmayacak. Şimdi biz bunun için ne yapıyoruz? 1 kilo.
Artık şimdi sen yapacaksın, biz de yiyeceğiz. Buradan anons edeceğiz zaten.
Evet, aynen öyle.
Reşat Bey de artık bir yemek ustası diyorum ben. İyi bir gurmesiniz bence.
Teşekkür ederim.
O kadar yani emek vermişsiniz yıllardır.
Teşekkür ederim. Evet.
Reşat Bey de tadına bakacak, artık değerlendireceğiz ve evet, değerlendirdikten sonra artık izleyicilerimize söyleyeceğiz.
Evet. Tabii ondan sonra değerlendirme yapacağız. Şöyle. Tamam.
Gerçekten farkı var mı yok mu?
Tamam. Hiç sıkıntı yok Ayşegül Hanım. Biliyorsun biz burada hiçbir şey yapmıyoruz, saklamıyoruz. Şimdi ne yaptık? 2 su bardağı sıvı yağımızı ızgaramıza döktük ve 1 kilo ilk önce patatesimizi kızartacağız ve ondan sonra ciğere geçeceğiz. Patateslerimizi küçük küçük kuşbaşı şeklinde doğrayacağız. Ondan sonra yağda kızartıp ve diğer aşamalara başlayacağız.
Evet, patatesleri küp küp şeklinde doğruyoruz.
Patatesleri, evet.
Küçük küçük. Sonra ciğerleri kızartacağız.
Evet, aynı öyle. Gördüğünüz gibi şöyle.
Küçük küçük doğruyoruz. Biz tavuğu da programdan önce güzelce doğradık ve 15 dakika suda beklettik. Ondan sonra ne yaptık? Güzelce yıkadıktan sonra süzgece aldık. Bir yarım saat dinlendi ve şu anda o da hazır. Şöyle ilk önce patatesimizi kızarttıktan sonra ve diğer aşamalara geçeceğiz. Şöyle patatesleri hepsini küçük küçük doğruyoruz.
Reşat Bey, yöresel yemeklerle de ilgileniyoruz dediniz.
Doğrudur.
Konya mutfağı mı sadece ilgilendiğiniz alan?
Hemen hemen işletmemizin %70'i Konya mutfağıyla alakalı. Ama Osmanlı mutfağımız da var.
Hı hı.
Osmanlı mutfağında da çok değişik yemekler yapıyoruz. <clears throat> Aslında Osmanlı mutfağını Türkiye genelinde yapan çok az işletmelerden bir tanesiyiz. Osmanlı mutfağının değişik bir tarzı var. Bugün günümüze gelen çok az yemeği var.
Evet, şu anda ızgaramızda yağımız da ısındı. Şöyle patatesleri doğramıştık, hazırladık. Ve şöyle ısınan ızgaramızda kızartmaya başlıyoruz.
Evet.
İlk önce patateslerimiz kızarması lazım. Çünkü ciğer yağ ister istemez kararttığı için siz ilk önce patatesleri kızartın.
Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, şöyle. Bir yandan da 4-5 adet biber doğradık.
Evet, şimdi her zaman konuşuyoruz ya usta, yemek yapmak bir sanattır diye gerçekten. Hep buradan da duyurusunu yapıyoruz. Komple mutfak izleyicileri bizleri zaten yakından takip ettikleri için verdiğimiz bilgileri de zaten zihinlerinde tutuyorlardı ama bir daha tekrar edelim. Yemek yapmak sadece işte pişir koy malzemeleri önüne koy değil.
Değil, evet.
Yani biz bunu öyle değil mi?
Sırasına göre evet. Tabii yemeğin.
Kızartmanın bile bir sırası var.
Evet.
Bakın ciğer ne yapıyor? Yağ kararttığı için dediniz usta.
Evet.
Öncelikle patatesi kızartıyoruz. Daha sonrasında ciğeri kızartacağız.
Ama biz burada bazı şeyleri anlatırken evdeki izleyicilerimizi, ekranın karşısındaki izleyicilerimize düşünerekten mesela tavuk ciğeri belki çoğu kişinin böyle düşünmediği hakikaten ama yaptığın zaman çok güzel bir tadı olan dana ciğerinden hiçbir farkı olmayan bir ciğer olduğunda biraz sonra zaten siz de tadına bakacaksınız.
Sıralama önemli.
Çok güzel yani bir tadı var. Hani ben de işletmecilik yaptım. Özellikle bazı müşteri gelirdi benden tavuk ciğerinden Arnavut ciğeri yapmamı isterlerdi. Yani kendi. Bizde şey vardı, normal dana ciğerinden ciğer vardı ama kendisi özellikle bize şey istiyordu. Tavuk ciğerinde bana Arnavut ciğeri yapar mısın? Ama tadı da çok güzel oluyor. Hem çok hafif hem de pratik oluyor.
Farklı bir lezzet.
Evet, farklı bir lezzet oluyor.
Farklı bir lezzet, farklı bir seçenek. Bir de her zaman ne diyoruz? Diyoruz ki belki hani yaptığımız yemeklere biz neye dikkat ediyoruz? Biraz daha böyle herkesin bütçesine uygun olabilecek, herkesin yapabileceği yemekler bizler sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elinizin altında hangi malzeme varsa ondan yapmaya çalışıyoruz. Yani günümüz şartlarında aslında yemek yemek artık eskisi kadar bilmiyorum. Herkes yiyebiliyor belki ama yine de tabii ki yemeyen vardır.
Evet.
Bunları da göz ardı etmemek lazım. Bütçe olarak da çok uygun aslında tavuk ciğeri.
Çok uygun, evet, yani evet.
Herkesin bütçesine uygun, zengini de fakiri de öyle değil mi?
Bütçesine uygun. <laughs> Evet, aynen öyle Ayşegül Hanım.
Herkesin temin edebileceği bir lezzet. Ve Arnavut ciğeri zaten hem aslında yöresel bir yemekte. Öyle değil mi usta?
Evet,
Yani ün yapmış artık gerçekten adı bilindik, tadı gerçekten çok güzel bir yemek.
ün yapmış, evet, çok güzel. Tadı, evet, tadı çok güzel.
Bugün de bakalım farklı yapacağız.
Bugün de farklı yapacağız. Biraz sonra zaten Reşat Bey de bakacak tadına bir
Nasıl olacak ben de merak ediyorum.
Evet.
işletmeci olarak.
Evet.
Bu şekilde daha önce denk gelmiş miydiniz Reşat Bey? Tavuk ciğerinden Arnavut ciğeri.
Evet, yaptık.
Siz de yapıyorsunuz.
Yaptık. Değişik bir lezzettir. Daha sağlıklı. Yani beyaz et daha sağlıklı bir gıda. Kırmızı eti mümkün olduğunca az tüketmekte fayda var.
Bir de az önce bir şey söylediniz. Ben aklıma geldi gerçekten. Güzel bir konuya değindiniz aslında. Dediniz ki şimdi mesela hani yediğim yıllarca insanlarımıza katkı maddeli yiyecekler, işte yemekler sunuldu.
Kesinlikle.
Bir de katkı maddeli yemeklerin yanında aslında hangi eti yediğimizi de bilmedik. Bu da çok önemli.
Tabii. Tabii.
Aslında değişik alternatifli bir lezzet olacak.
Alternatifli, evet.
Arnavut ciğeri yapıyoruz ama neyden yapıyoruz? Tavuk ciğerinden yapıyoruz Arnavut ciğerini. Ne yaptık? İlk bölümde patateslerimizi ustamız küp küp doğradı, kızarttı.
Lerimizi
Şimdi yine ızgaramızda ciğerimizi kızartmaya unladık, kızartıyoruz.
ciğerleri güzelce unladık, kızartıyoruz, evet.
Unlamayı unutmuyoruz.
Unlamayı unutmuyoruz, evet, unluyoruz güzelce.
Zaten Arnavut ciğeri nasıl yapılıyor? Unlanarak ciğerler kızartılıyor.
Evet. Şimdi ne yaptık? İlk önce 1 kilo patatesimizi güzelce soymuştuk zaten. Ufak ufak doğradık kuşbaşı şeklinde. Onu yağımızda ilk önce patatesimizi kızarttık ve ondan sonra tavuk ciğerlerimizi de biz ne yaptık? Programdan önce güzelce bir doğradık ve bir suda 15 dakika beklettik. Yani o kendine has kanı gidene kadar. Ve ondan sonra 3-4 suyla güzelce yıkadıktan sonra süzgece koyduk, dinlendirdik. Ve ondan sonra biz ne yaptık? Unla güzelce unladık ve şu anda kavurma devam ediyor. Ve 5-6 tane de evet, yok, tuz da kullanmadık.
Un ve tuz. Tuz kullan.
Onları en son aşama olarak kullanacağız.
Aa, şu an hiçbirinde tuz yok.
Hiç tuz yok. Evet.
Tamam ama o önemli bir ayrıntı. Bunu da paylaşalım.
Evet. Tuzu en son zaten biz anlatacağız. Ve şu anda ızgaramızda gördüğünüz gibi harika bir şekilde her şeyi zaten yapıyoruz ızgaramızda.
Kesinlikle öyle.
Güzelce kızartıyoruz.
Evet, ben bir daha bunun altını çizmek istiyorum. Bugün sizlere Arnavut ciğeri yapıyoruz ama tavuk ciğerinden yapıyoruz. Arnavut ciğerini usta zaten nasıl hazırladığımızı söyledi. Yıkadık, küp küp şeklinde doğradık, unladık ama tuzlamadık.
Evet.
Tuzsuz bir şekilde kızartacaksınız.
Tuzlanmadı.
Ve ne dedik? Kızartma sırası önemli. Önce patatesler kızaracak. Çünkü biliyorsunuz ciğer yağı kararttığı için, rengini verdiği için daha sonrasında tuzsuz, unlu tavuk ciğerini kızartıyoruz.
Evet.
Bunu da güzel bir şekilde vurgulayalım ki En ince ayrıntısına kadar bizlerin elde etmiş olacağı lezzeti de onlar elde etsinler.
Evet.
Öyle değil mi usta?
Aynen öyle, evet Ayşegül Hanım.
Tamam.
Zaten biz aşama aşama olarak da güzelce anlatacağız ki izleyicilerimiz de yapsınlar, uygulasınlar diye.
Ellerine sağlık. Evet.
Ama kesinlikle denesinler.
Ve kesinlikle
Yani bunu evde yapsınlar. Çok güzel bir tadı olacak. İnan ki bir kere yaparlarsa vazgeçemeyecekler.
hem güzel bir tad olacak, hem gerçekten her bütçeye uygun, güzel böyle herkesin yapabileceği biliyorsun tavuk ciğeri dedik zaten.
Evet. Evet. Çok da hafif yani.
Biraz çok da hafif, doğru.
Çok güzel tavuk eti olduğu için.
Ve zaten konuğumuz Reşat Bey de söyledi. Beyaz et her zaman sağlıklı et olduğu için aslında sağlık açısından da güzel bir paylaşım, güzel
Kesinlikle.
Evet.
bir lezzet. Evet, zaten biz hep burada anlatıyoruz usta. Diyoruz ki bunu böyle yaptık, şöyle yaptık, en ince ayrıntısına kadar anlatıyoruz ama ola ki ekranlarını yeni açanlar için sık sık tekrar etmemize rağmen gözlerinden kaçırmış oldukları bir şey vardır, görememişlerdir veya işte acaba bunu ben kaçırdım nasıl yapmışlar diyorsanız ne yapacaksınız bundan sonra? Artık bizi internet üzerinden de izleyebiliyorsunuz. Ben bir daha adresimizi vermek istiyorum. www.komplemutfak.web.tv adresinden artık bizleri güzel yemeklerimizi Abdullah Usta'nın sizler için hazırladığı güzel lezzetleri orada izleyip yine yapabilirsiniz.
Evet, yapabilirler.
Bunu da hatırlatalım. Reşat Bey diyor ki biz hanımlara özellikle, çünkü genelde tabii beyler de yemeğe düşkün. Bakın mesela yemek yapmayı bilen beyler var, evlerinde mutfağa girenler. Ama hani derler ya hep İçişleri Bakanı hanımlar, Dışişleri Bakanı beyler olduğu için İçişleri Bakanı hanımlar <laughs> için Reşat Bey der ki bir aylık yemek menüsü, yemek listesi çıkartırsanız hem ne düşüneceğinizi, yani her gün ne pişireceğimin derdine düşmezsiniz.
Kesinlikle. Liste tabii.
Bütçe olarak da güzel. Çok güzel bir şey aslında. Ne alacağınızı o gün bir gün öncesinden ve o hafta boyunca ne pişirecekseniz ona göre alışveriş yapacaksınız. Hem bütçenizden, hem zamanınızdan, hem de sağlığınızdan stres yapmayacaksınız aslında. Tasarruf etmiş olacaksınız.
Ben evet orada küçük bir dipnot şey yapmak istiyorum.
Sağlığınızdan da olmayacaksınız.
Mümkünse çocuklarımızla alışverişi yapalım. Bakın çocuklarımız hem bu ürünleri tanımış olacak hem bundan yemek yapılacağını ve kendi seçtiği bir ürünün yemeğini yemiyorsa da yiyecektir.
Aa, sevdirmiş olacağız.
Evet.
Evet, şimdi ne yaptık usta? Ben orada biz ciğerleri kızarttık hepsini.
Evet. Ondan sonra biz ne yaptık?
Bakın güzel bir şekilde çıktı.
Kızardı gördüğünüz gibi.
Evet, evet.
Şimdi biberleri gördüğünüz gibi 2 adet sadece kırmızı kapya biber biz doğradık. Güzelce renk versin diye. Şöyle 5 adet de sivri biber doğradı ve yağımızı en son aşama olarak da güzelce kızarttık. Ve şu anda Ciğerimiz hemen gördüğünüz gibi hazırlandı. Ve biraz soğuduktan sonra baharatları ve diğer aşamaları burada izleyicilerimize anlatacağız. Haşhaşlı böreğimiz de şu anda hemen hemen hazır. Üzerine yumurta sarısını koyduk. Ve üzerine haşhaş döktükten sonra ondan sonra fırına verip nar gibi kızarttıktan sonra fırında alacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Biz ne yaptık? İlk önce 1 kilo patatesimizi güzelce yağımızda kızarttık. Çünkü patatesi ilk önce atmamız lazım ki kararmasın diye. Ve üzerine ondan sonra ne yaptık? Tavuk ciğerleri de güzelce unladıktan sonra hiçbir tuz, karabiber, hiçbir baharat kullanmadık. Onu da güzelce kızardıktan sonra gördüğünüz gibi kabımıza aldık ve en son aşama olarak da biberleri de güzelce kızarttık ve diğer aşamaları bir 5 dakika Arnavut ciğerimiz şöyle soğuduktan sonra karıştıracağız, harmanlayacağız.
Tamam. Tamam, çok güzel. Tabii ama yine belirtelim. Biz bugün Arnavut ciğerini ne yaptık? Tavuk ciğerinden yaptık.
Evet.
Farklı bir sunum, farklı bir lezzet.
Biraz sonra zaten Reşat Bey de bakacak tadına, siz de
Evet.
Evet, evet.
bakacaksınız.
Zaten Reşat Bey yabancı değilmiş bu lezzete.
Evet.
Kendileri de yapıyorlarmış.
Görüntü çok güzel.
Hı hı.
Tebrik ederim Abdullah Ustacığım.
Teşekkür ettim Reşat Bey.
Tabii bu tavuk ciğerinden Abdullah Usta'nın yaptığı gibi bu şekilde yapılıyor. Dana ciğerinden yaptığımız zaman Arnavut ciğerini, onda da yine aynı işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Patatesini küp küp doğrayıp kızartıyoruz. Arkasından aynı yağda ciğerlerimizi unlayıp kızartıyoruz. Onları ayrı kaplara alıyoruz. En son aşamada da maydanozlu soğanımızı doğrayıp harmanlıyoruz.
Hmm. Yanına
Güzel, tabii
Evet.
evet, böyle doğru.
güzel. Ondan sonra yemeğe hazır oluyor.
Hazır.
Evet. Arnavut ciğeri yaptık ama tavuk ciğerinden yaptık.
Tavuk ciğerinde yaptık. Evet.
Şimdi nasıl yaptığımızı bir anlatalım ve şimdi harmanlıyoruz galiba.
Tamam. Evet.
Servise hazırlayacağız.
İlk önce ne yaptık? 1 kilo patatesimi küçük küçük doğradım. Küp şeklinde. Yağımızda ilk önce patatesimizi kızartıyoruz. Patatesimiz kızardıktan sonra onu geniş bir kaba aldık ve ondan sonra tavuk ciğerleri güzelce bir unladıktan sonra onları da kızarttık. En son aşama olarak ciğerler bittikten sonra üzerine biberleri de kızartıp kabımıza aldık. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda hazır. Ne yapıyoruz? Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekik. Şöyle biraz Arnavut ciğeri pul biberi sevdiği için şöyle 3 tatlı kaşığı kadar da biraz acı olsun diye şöyle pul biberi attıktan sonra şöyle kenara alayım. Çok az bir şey bir karabiber, yani bir çay kaşığı kadar desek. Ve yeterince de tuzumuzu da gördüğünüz gibi şöyle ilave yaptıktan sonra çok aşırı da tuz kullanmamaya gayret ediyoruz. Ve en son aşama olarak da şöyle gördüğünüz gibi üzerine çok hafif bir sıvı yağımızı da güzelce gezdirdikten sonra şöyle kaşığımızın yardımıyla bir güzel harmanlıyoruz. Şöyle.
Onu başka bir kaba da alabilir miyiz acaba?
Evet, bir geniş kaba alalım çünkü burada olmayacak. Şöyle. Evet. Hatta ne yapalım? Böyle dökelim. Evet, şöyle güzelce harmanladıktan sonra ne yapıyoruz? Bir tutam da maydanoz küçük küçük doğrayıp içine ilave yaptıktan sonra ondan sonra servis yapıp afiyetle yiyorsunuz. Ben şöyle,
Yanına isterseniz ciğerin vazgeçilmezi olan kuru soğan.
ama
Evet.
Öyle değil mi?
biz getirmişiz. Kuru soğanı da ben zaten onu da hazırlayacağım.
Evet.
Şöyle maydanozu da içine ilave yapıyoruz. Baharatı ne veriyoruz? Tuz, karabiber, pul biber ve kekik.
Kekik.
Bir tutam da maydanozu güzelce gördüğünüz gibi içine ilave yapıyoruz. Ve az bir şey sıvı yağımızla beraber gördüğünüz gibi karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Ve ondan sonra servis kabımıza alacağız. Ben bir güzel süsleme yapacağım. Bu arada bizim Reşat Bey de üçüncü yemeğimize geçiş yapacak.
Evet.
Tamam.
Evet, ben bununla ilgilenirken dilersen Reşat Bey yemeğe başlayabilir Ayşegül Hanım.
Tamam. O zaman nerede? Burada mı? Bu tezgahta mı hazırlasak siz? Çünkü bitireceksiniz zaten.
Tamam, fark etmez. Ben yeri açarım.
Hı hı. Şöyle yapalım. Bugün konuğumuz ne dedik? İşletme müdürü, yemek sektöründe kendisi. Şöyle ben alayım kartlarımı.
Hı hı.
İşletme müdürü olan Reşat Bey bizlere İskender kebap yapacak ve nasıl hazırlayacağını, İskender kebabı hazırlarken de artık yemekle ilgili, o kebapla ilgili güzel ayrıntılar, güzel paylaşımlar yapacaksınız.
Evet, evet.
Bugün de günümüzün sonuna geldik. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Bütün bu yaptığımız yemekleri evinizde, ailenizde pişirin diyorum ve huzurlu sofralarda tüketin inşallah. Bizler yine yarın aynı saatte 16.30 saatleri arasında ve 18 saatleri arasında karşınızda olmaya devam edeceğiz inşallah. Hepinize iyi akşamlar.
Evet, yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.